Allah'ı sever gibi değil, Allah için. Peygamber Efendimiz'e olan saygımız da yine Allah'a olan sevgimizden, saygımızdan, ubudiyetimizden kaynaklanıyor. Neden? Çünkü o Allah'ın elçisi. Bunu biz dünya alemine indirelim. Eski zamanlara gidelim. Şimdi de öyledir de. Şimdi mesela elçiler var. Bir devletin elçisi devleti temsil eder. O elçiye gösterilen en küçük bir saygısızlık o devlete gösterilen saygısızlık gibidir. İsrail'de böyle bir şey yaşandı biliyorsunuz. Yani bizim oradaki elçimizi hatırladığıma göre yani adamlar hususi bir tertiple bir parça daha aşağıda bir yere oturttular. Bu e, uluslararası bir problem teşkil etti bizim için. Haklı olarak, haklı olarak.
Hocam hatta o ayet-i celilede var değil mi? Eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun, tabi olun ki Allah da sizi sevsin.
Evet. Sizi sevsin tabii.
O böyle bir de şart koşuyor. Yalnız o deminki yerde ben bir hususu mutlaka şu saatte konuşmamız lazım diye düşünüyorum.
Rasul.
Allahü Teala diyor ki sesinizi peygamberin sesinin üstüne çıkarmayın.
Evet.
Peşinden bir tehdit var. Ciddi bir tehdit var.
Evet.
Bir oradan bahsedelim hocam.
Tamam.
İkincisi de hani sahabe-i kiram efendilerimiz zahiren Efendimizle birlikteydi. Bu ayetin bu yönüyle muhatabı. Bu ayetin bugüne dönük iz düşümü nedir? Bize neyi söyler bu ayet?
Evet. Yani zaten oradan dolayı buraya gittik. Ben
Hocam onu şey yapma, çok özür dilerim ama o, o şey az önceki mevzu yarım kaldı. Dinleyenlere de çünkü şey yapmış oluruz. Şimdi bu tür e, hitap edenler, bu tür konuşanlar, e, efendim büyüklerine böyle hitap edenler ayıp etmiş sayılmıyorlar mı?
sayılıyorlar.
Sayılıyorlar. Edepsizlik etmiş sayılmıyorlar mı?
Sayılıyorlar.
Heh. Çünkü en basiti şu, en basiti. Zat haliniz, gittiniz ikimiz kaldık diyelim. Hayreddin de ne konuştu? Şimdi dediğim anda çok ayıp, çok ayıp etmiş olurum. Yani kendisi burada olmasa bile dediğim anda gerçekten çok ayıp etmiş olurum. Buna e, dikkat çekmek için söyledik. Hocam da zaten çok, olur dedi. Şimdi oraya çok özür dileyerekten dönelim.
Bizim işte kitaba sünnete e, gitmekten benim maksadım şuydu. Bazı radikal takılanlar insana olan saygı karşısında menfi tavır alıyorlar. Yani hepimiz insanız, işte eşitiz, büyük küçük, işte hoca, hacı ne olursa olsun. İşte geldi ayağa kalkılmaz, ayağa kalkılmaz. Öyle kendisine çok saygılı ifadeler kullanılmaz. Biz sadece Allah'ın kuluyuz. Allah'ın kulu olmakla bunun arasında bir çelişki yok. Ben de tam aksine diyorum ki biz Allah'ın kulu olduğumuz için Allah'ın elçisine saygı gösteriyoruz. Allah'ın kuluna saygı, elçisine saygı gösterdiğimiz için onun dinini, onun ilmini, onun rahmetini, sevgisini bize taşıyanlara saygı gösteriyoruz.
Bütün bunlara saygı gösterdiğimiz için Allah'ın rızası yolunda olanlara, Allah'ın emirlerine ittiba eden, yasaklarından kaçanlara saygı gösteriyoruz. İlahiri, yani bizim bu sevgimizin, saygımızın tamamı derle topla yine Allah'a olan kulluk ve ubudiyetimizin içerisindedir. Onun dışında değildir. Ona zıt değildir. Öyle bir hale geldik ki bir zamanlar hanımlar kocaların adını söylemiyorlar. Kocalar bir, bir saygı. Kocalar da e, bir başka sebeple diyeyim, yani fevkalade bir ince hassas ve namus duygusu ve gayret ve kıskançlık sebebiyle hanımların adını söylemiyorlar. Herhangi bir kimsenin de hanımların adını söylemesine izin vermiyorlar. Biz bu dönemden geldik. Şimdi insanlar babalarına, dedelerine isimleriyle hitap ediyorlar. Adamın baba adı İsmail, İsmail diyor. İsmail gelsene diyor. Kim? Çocuk. Yani oğlu, kızı böyle söylüyor. Peki ne olur efendim bundan? Vallahi bundan çok şey olur. İt izi kurt izine karışırsa hangi iz itin, hangi iz kurdun, kurdun, hangi iz insanın, eğer bunlar birbirine karışırsa o cemiyette düzen olmaz. Hercü merc olur, kaos olur, her şey alt üst olur. Huzursuzluk olur, anarşi olur, bereketsizlik olur. İlahiri. Bütün kötülükler bu izlerin karışmasından kaynaklanır. İzleri karıştırmayalım.
Hocam bir hikaye duydum.
İlle edep.
Bununla alakalı. Şimdi bir hoca efendi vaaz ederken karşısında tabii onu dinleyen topluluk var. Vaaz ediyor. Ayağa kalkıyor. Tekrar oturuyor. Yine devam ederken yine ayağa kalkıyor. Sonra yine oturuyor. Bunu müteaddit defalar yapıyor. Sonra bittikten sonra soruyorlar ya. Hocam diyorlar niye böyle bir şey yaptın?
Niye böyle?
Diyor ki karşı pencerede diyor. Benim diyor hocamın oğlu salıncak sallanıyordu. Böyle geç, geçtikçe diyor şehzadem geçtikçe ben de hürmeten <laughs> ayağa kalkıyordum diyor. O geçiyor tekrar. İkinci geçişinde tekrar ayağa kalkıyor. Bu çok büyük bir e, incelik.
Muhteşem.
İnşallah bu inceliğe sahip oluruz.
Muhteşem. İnşallah.
Biz Allah Resulü'nü seviyoruz, Ehl-i Beyt'i seviyoruz. Değil mi? Bakın Ehl-i Beyt'i seviyoruz. Bu ümmet hala eğer bir kimse ben şerifim, seyyidim derse onun işte karşısında ayağa kalkıyor. Onun elini öpüyor. Allah Resulüne olan muhabbet, muhabbetinden, sevgisinden dolayı. Tabii ki hocanıza saygı gösteriyorsanız onun eşine de çocuklarına da saygı gösterirsiniz. Bu saygıyı, sevgiyi kaybetmemek gerekiyor.
Hocam.
Ve önem, önemsizlememek gerekiyor. Buna önemsemek gerekiyor.
Bir insanlara uygun şekilde hitap edelim. Hele hele o bahsettiğiniz büyükler, işte Hazreti Ebu Bekir. Yani en azından hani radıyallahu anh demeyi beceremiyorsan, yani bunu sık sık söylemiyorsan hiç olmazsa bir başına Hazret getirirsin. Hazreti Ebu Bekir dersin. Hazreti, Hazreti Mevlana dersin. Hazreti Yunus dersin. Yani ne olur bunu deyince bir yerimiz mi eksilir?
Ya, hocam hani demeyelim diyenlerin de aslında öyle deme sebepleri biraz şu. Ya benden niye Hazret diye bahsedilmiyor duygusu var. Adımı
E ondan da bahsedilir, ne var yani? E, o, diyorlar ya işte Hazret de böyle söyledi.
bir beş yüz sene sonra da senden bahsedilsin.
Yok. Hazret diyenlerden Hazret diye bahsedilir.
Evet.
Merak etmesinler.
O.
Ama siz Hazret demezseniz size de Hazret demezler.
Eyvallah.
Siz çünkü yanlış eğitiyorsunuz. Yanlış yönlendiriyorsunuz.
Peki hocam şimdi İstanbul iftarına kaldı bir üç buçuk dört dakika. Helalinde. Şimdi dostlar da sizi seyrederler. Sofraların başında anneler koşturuyor. Özellikle bundan Ankara'dan önce bahsettik ama hani el cennetu tahta agdamül ümmuhat diyen bir medeniyetin çocuklarıyız. Cenneti annelerin ayaklarının altına koymuşuz. Ben evde sofra başındaki çocuklardan bir şey rica edip sözü size bırakacağım iftara kadar. Çocuklar ne olur? Şu an mutfakta olabilir. Sofraya bir şey yerleştiriyor olabilir. Anne bir dakika deyip şöyle bir ellerinden öpün annenizi. Hatta mümkünse ayaklarının altına eğilin, oradan bir cennetleri öpün. Bütün annelerin iftarı, Ramazan-ı Şerif'i mübarek olsun. Siz de bu hususta da bir şeyler duymak ister hocam.
Bir dakika kardeşim, hocam çok özür dilerim.
Kendisine üf bile. Ha.
Bütün annelerin iftarı e, tabii kutlu olsun, Ramazan'ı kutlu olsun. Bütün babaların da Ramazan'ı kutlu olsun ya. Babaların babaların günahı. <laughs> Tabii.
Yarın, babalar yarın.
<laughs> Öyle mi?
Yok, elbette ki kutlu olsun.
Yok olsun, şimdi aradan onlar da şey yapsınlar. Babaların da. Halalar, halaların da şey var. Onların da vallahi var yani.
Babalar olarak, babalar olarak Hasan Bey'e teşekkür ediyoruz.
Bütün ailenin. <laughs> Birdenbire böyle gene var. <laughs> Babaların suçu ne?
Ha, hocam üf bile demeyiniz diyor ya, bu konuda ne olur bize bir şeyler söyleyin.
Evet. Şimdi efendim bu konuda da ben dertliyim doğrusu. Şu açıdan dertliyim. Benim yetiştiğim muhitlerde tamam o zaman yani özetleyeyim o zaman.
Bu arada bir dakika kadar vaktimiz kalmış. Lütfen.
Büyükler çocuklarına şöyle bakarlardı. Şimdi sıra bizde. Biz bu çocuklarımıza yapabileceğimi yaparım. Sonra bir gün bunlar yetişecekler inşallah. Biz bir köşemize çekileceğiz. Haccımızı yapacağız. Gençliğimizde iş güç sebebiyle yapamadığımız ibadetlerimizi yapacağız. Bizi dünya derdinden, gailesinden bunlar kurtaracaklar diye düşünürlerdi. Ve yüzde seksen doksan da böyle olurdu. Böyle olurdu. İş şimdi tersine döndü. Şimdi çocuklar anne babaya kasabın e, etlik e, Hayvan kelimesini kullanacağım mecburen, özür dilerim yani etlik diyeyim. Etliye baktığı gibi bakıyorlar. Yani bundan ne kadar yağ çıkar, ne kadar et çıkar. Türkçesi şu. Ben bunu doksan yaşına kadar nasıl kullanabilirim? Bundan nasıl istifade edebilirim? Haklı mıyım burada?
Öyle yönlendiriliyor yani.
Öyle yönlendiriliyor çünkü. Ve eğer ana baba bu işe yarayacaksa onunla ilgileniliyor. Evine alıyor, işte çocuğuna bakacağı için, evine alıyor, bekçilik yapacağı için ilahiri. Ama ona hizmet edecek, onun elini öpecek, ayağına ılık su dökecek de böylece onun tamam ayağının altındaki cennete yarın dahil olu, yarın dahil oluvereceğim diye değil, değil.
Eyvallah.
Bu sebeple o bakımdan bu konuda hakikaten ben dertliyim. Biz dertli olmalıyız.
Muzdarip. Böyle belki başlı başına uzunca bir program yapılması icap eden bir konu.
Evet. Evet.
Efendim İstanbul iftar vaktine takriben on beş saniye falan kaldı. Bu vesileyle şu güzel vakitte niyaz edelim ki Cenab-ı Hak bizi anne babasına öf bile demeyen, onlara hakiki hayırlı evlat olan kullarından eylesin. Allah kabul etsin. Afiyet olsun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah.
Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahümme Rabbe hazihi daveti tamme ve salatil kaime ati seyyidena Muhammeden el vesilete vel fadile ve b'asu makamen mahmuden illezî vaatteh inneke la tuhliful mi'at. Bize bu ezanı, bu namazı tebliğ eden, bu manada onun sahibi olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme Cenab-ı Mevla makamı Mahmud'u ihsan eylesin ve bizleri de onun şefaatine nail eylesin.
Ah, Allah razı olsun kıymetli hocam. Efendim bugün de geldik Ramazan sevincinin sonuna. Profesör Doktor Hayreddin Karaman hocam ve <laughs> ve Hasan Kaçan Hazretleri, öyle diyelim.
Hayreddin Karaman Hazretleri, tabii ki, tabii ki ve Serdar Tuncay Hazretleri diyelim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz teşrifiniz için. Efendim bu gece sahur vakti olduğunda Dursun Ali Erzincanlı'nın Ayasofya'daki konuğu Hayati İnanç hocam olacak. Divan Edebiyatı'ndan aşkı süzüp sahur sofralarınıza taşıyacaklar inşallah. Bizden hemen sonra da T R T bir ekranlarında haberler başlayacak. Ama yarın saatleriniz on sekiz otuzu vurduğunda iftar programı seyredeyim derseniz kumanda elinize alıp ekran karşısına geçmeniz yeterlidir. Ama öyle televizyon seyredesim yok, muhabbet etmek istiyorum derseniz biz burada sizi bekliyor olacağız. Allah'a ısmarladık.
Aldora'nın yaz kampanyasıyla yeni sezonun yepyeni modelleri uygun ödeme koşullarıyla evinizde. Aldora Mobilya, Ramazan sevincini sundu.
Bugün altı Ağustos iki bin on bir Cumartesi T R T Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Türkiye milyonlarca insanın açlıkla savaştığı Afrika'yı Ramazan ayında yalnız